çok güzel olacak. Evet. Bu olmaz. Bundan çok sıkıldım. Bu hiç olmaz. Bunu kaç kere giydim. <laughs> Çok güzel oldu ama... ...bunu nereden buldun derler. Periyiz ama böyle şeylerin üstesinden gelemiyoruz. Bakalım neler varmış. Olmaz. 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 Hmm, fena değil. Bu hmm, da güzelmiş. Bu da güzel. Ha. Deneyelim bakalım. Güzel oldu ya. Bir de öbürünü deneyelim. biraz koy sanki bir döbünü de deneyelim hmm. en güzeli bu evet evet bu olsun Harika. Anneanne anne, istersen elbiseni de değiştir. Ah öyle mi diyorsun? Fazla mı perimsi? E yani. E tamam o zaman ben de ailesini yemeğe davet etmiş olan ev sahibi gibi giyineyim tamam mı? Dur bakalım ne yapacak? E eh, iyi mi böyle ha? İyi de çok ev kıyafeti oldu. İyi tamam değiştireyim. Nasıl? Ha? E bu da çok seksi. Ne o, sahne mi alacaksın, şarkı mı söyleyeceksin? Ay sana da hiçbir şey beğendiremiyorum. Bu nasıl? Ha? Eh. Bence oldu. Toprak'cığım? Bence de oldu. Tamam, tamam. Bu oldu işte. Ah! Ah bu çok yakıştı. Ah benim torunum ne giyse yakışır. Saçın, başın, gözlerin harikasın. Evet anneanneciğim ya. Çok güzel oldum. Çok güzel bir elbise. Annenin elbisesiydi bu biliyor musun? Sana çok yakıştı. Evet. Çok güzel bir elbise. Şimdi bana tam oluyor. Canım torunum benim. Ne giyse yakışır o? ne güzel elbiseler. Şuna bak şuna. Yok bu olmaz. Bu olmaz. Bu nasıl? Bu da olmasın. Ay, hepsi çok güzel aslında. Bu belki olabilir mi? Bakayım şuna. Işte. Evet. Evet. Bu da çok güzelmiş. Bu da harikaymış. Ay ay ay. Ama belki rengi olmaz. Bunu almayayım. Hayır hayır. Ah. Bu da hoş. Bu da çok güzel. I <laughs> am Şimdi şunları hemen kafıdırayım ortadan. Şu işi gelince salak anlamasın hiçbir şey. Şimdi aşağıya bakmam lazım. Bakalım nasıl döşemiş. Aynı eşyaları benim de kopyalamam gerekiyor ki gelince kendini şatosunda zannetsin. Ay kapatamıyorum saat. Ya resmen karnım büyümüş. E tabii annesi büyüyor artık. <laughs> Ama daha geçen hafta giriyordum bu kotun içine. Nasıl oldu anlamadım ki. Şeker ah, artık sen böyle rahat bir şeyler giy. Kot falan giy, tamam mı? <laughs> tamam. Hadi ben çıkıyorum Hoşça kal. Tamam canım. Ama yani yapma bunu hayatım. Lütfen bak bebeğe zarar vereceksin. Rahat bir şeyler giyin dedim sana. Lütfen kot giyme. Ben telefonumu unutmuşum. Nerede acaba? Haklısın canım. Ben rahat <laughs> bir şeyler giyeyim. <laughs> Hadi hoşça kal. Güle güle. Evet. Şimdi rahat mısın bakalım? Hı? Evet. Benimle konuştun. Çünkü seni duyuyorum. Ben de küçük bir kız çocuğu sesi duyuyorum. Kızım. Ve işte böyle bir şeyim. İnanamıyorum. Ve sen daha şimdiden sihirler yapabilen bir perisin. Evet anneciğim. Sonra yine görüşürüz. Oh. <gülüyor> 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 Teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi bakalım. Hazırlanalım. kafeye böyle gitmeyeceğim. Saçımı da sevmedim. <laughs> Aman, oldu mu sanki? Yok. Bunu da sevmedim. beğenmedim. Evet, bu oldu. Ama saç olmadı. Onu da bir şey düşünmem lazım. Evet. İşte şimdi kafeye gitmeye hazırım. Hı?